İngiltere'deki Ford fabrikası 1959 yılında küçük aile arabası Ford Anglia'yı satışa çıkarmıştı. 1 litre motora sahip ekonomik, yakıt tasarruflu otomobil 8 yılda 1 milyon adetin üzerinde satış yaparak İngiltere'nin en çok satan otomobillerinden biri olmuştu. Eminim Ford Anglia size bir yerden tanıdık gelmiştir. Evet, Harry Potter filmindeki uçan arabanın ta kendisi. Aynı yıllarda Almanya'daki Ford fabrikası ise Ford Taunus'u satışta tutmaya devam ediyordu. Model 10 yılda ancak yarım milyon adet satış yapabilmişti. Çünkü yerli rakiplerin modelleri Volkswagen Beetle ve Opel Kadett pazarı domine etmekteydi. Beetle o dönemde dünyanın en çok satan otomobili iken Opel Kadett ise Ford Taunus'un 5 katı satış yapıyordu. Yine Avrupa'da Citroen, Renault, Fiat gibi üreticiler çok satan modelleri satışa çıkarmayı başarmıştı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra toparlanmayı başaran Avrupa'da otomobil pazarı her geçen yıl daha da büyüyordu. Ancak Ford bu pazardan istediği payı alamıyordu. Bunun nedenlerini araştıran şirket Avrupa'da stratejik bir hata yaptığını anlar. Çünkü Ford İngiltere ve Ford Almanya birbirinden bağımsızdı ve tamamen farklı modeller geliştirip satışa çıkarıyordu. Bu farklı modeller ise aynı pazarda rekabet ediyordu. Bunun önüne geçmek isteyen Amerikan üretici 1965'te Ford İngiltere ve Ford Almanya'yı Ford Avrupa adı altında birleştirir. Böylece Ford'un Avrupa faaliyetleri tek bir elden yönetilmeye başlanır. İlk olarak ticari araç Ford Transit serisi İngiltere ve Almanya'daki Ford fabrikalarının ortak ürettiği ilk seri olur. Ardından şirket tüm Avrupa pazarına hitap edecek model geliştirme çalışmalarına başlar. Bu görev Ford İngiltere'ye verilir. 1967 yılında Ford Avrupa'nın ilk otomobili Ford Escort satışa çıkarılır. Ortaya modern ve şık tasarıma sahip bir otomobil çıkar. İlk başta 0.9 litre ve 1.3 litre arasında motor seçenekleri olan Escort, 40 beygir ile 64 beygir aralığında güç sunar. Aynı yıl Köln'deki Ford fabrikası da Alman pazarının koşullarını uyarlayarak Escort üretmeye başlar. Alman Escort daha geniş jantlara, modernize edilmiş egzoz sistemine ve daha gelişmiş direksiyon sistemine sahip olur. İlk başta Escort iki kapılı olarak satışa çıkar. Model 4 ileri manuel şanzıman ve 3 ileri otomatik şanzıman seçenekleri sunar. Sadece 45 beygir gücünde olan aracın 0-100 hızlanması 22 saniyeydi. Zaten müşteriler hız değil, ekonomik, kullanışlı bir otomobil istiyordu. Escort tam olarak böyle bir otomobildi. Ford günümüzün değeriyle 10.000 euroluk satış fiyatıyla ekonomik, kullanışlı, dayanıklı bir model satışa çıkarmıştı. Bir yıl sonra aracın 4 kapılı ve station wagon versiyonu da satışa çıkarılır. İngilizler yeni Escort'u çok beğenirken model kısa sürede İngiltere'nin en çok satan otomobili olur. Almanlar ise çoğunlukla Opel Kadett, Renault 12 ve Fiat 128'i Escort'a tercih ederler. Ford hız ve sürüş keyfi isteyen müşterileri de görmezden gelmez. Modelin 1.3 litre motora sahip ikiz kambilli versiyonu da satışa çıkarır. Bu versiyonun 0-100 hızlanması 10 saniye olur. Ford o yıllarda Cortina'nın rally versiyonunu üretmek için Lotus ile çalışmaktaydı. Şirket yarışlarda Cortina'yı değil Escort'u kullanmaya karar verir. Çünkü Escort Cortina'dan çok daha hafifti ve buna rağmen çok iyi yol tutuşuna sahipti. Yarışlar için araca 1.6 litrelik motor koyulur. Ortaya tüm zamanların en başarılı rally araçlarından biri çıkar.
Escort RS birçok yarışın yanı sıra 1970'te Dünya Rally Şampiyonası'nı kazanır. Yüksek satışlar yapan Escort, Belçika, İrlanda, Portekiz, Yeni Zelanda ve Avustralya'da da montajlanmaya başlanır. 1974'te 2 milyonuncu Escort üretim bandından çıkar. Böylece doğru bir strateji izleyen Ford ilerleyen yıllarda Avrupa pazarında daha da güçleneceğinin sinyallerini vermiş olur. 1974'te ilk jenerasyon Ford Escort yerini ikinci jenerasyona bırakır. Bu jenerasyon Ford İngiltere ve Ford Almanya tarafından ortak geliştirilir. 70'lerin tasarım trendine uyularak ilk jenerasyondaki yuvarlak hatlar yerini daha düz ve keskin hatlara bırakır. Ford Escort Mk2, S, L, GL ve Ghia versiyonları ile satışa çıkar. En lüks model Escort Ghia'da klima standart olarak sunulur. Daha yüksek performans sunan Escort Sport, RS Mexico ve RS 2000'de satışta olmaya devam eder. 1975 ve 1979 yılları arasında İngiltere Rallisi'ni, 1979'da Dünya Ralli Şampiyonası'nı kazanan Escort, yarışları domine etmeye devam eder. Escort'un satışları ikinci jenerasyonda da yükselmeye devam etse de Ford hala Avrupa'da istediği satışları yapamıyordu. Ayrıca ana vatanı Amerika'da da işler yolunda gitmiyordu. Çünkü ekonomik, yakıt tasarruflu, dayanıklı modellerle Amerikan pazarına giren Japon üreticiler Toyota, Honda, Mitsubishi ve Nissan Amerikan pazarını adeta fethetmişti. Çünkü 1973'te yaşanılan petrol krizi nedeniyle benzin fiyatları 5 katına çıkınca Amerikan rüyası bitmiş ve Amerikan halkı gösterişli devasa otomobiller yerine küçük, ucuz, az yakıt tüketen otomobillere yönelmeye başlamıştı. Japon otomobiller de tam olarak bu özelliklere sahipti. Yerli üreticiler Ford ve General Motors çok zor durumda kalmıştı. Japon üreticiler sadece Amerika'da değil, Avrupa'da dahil olmak üzere tüm global pazarda yüksek satışlar yapmaya başlamıştı. Bunu gören Ford bir kez daha stratejik hata yaptığını anlamıştı. Çünkü Amerikan üretici Avrupa ve Amerika pazarları için tamamen farklı modeller geliştirip satışa çıkarıyordu. Bu da maliyetlerin yükselmesine sebep oluyordu. Bu nedenle Ford tüm pazara hitap edecek global bir model geliştirmeye karar verir. Ford'un ilk adımı Ford Avrupa tarafından 1976'da satılmaya başlanan süper mini segment Ford Fiesta olur. Fiesta, Ford'un rakipleri Volkswagen Polo, Renault 5, Peugeot 104 ve Fiat 127'ye olan cevabıydı. Fiesta Amerika'ya da ihraç edilmeye başlanır. Aracın Avrupa satışları yüksek olsa da Amerika'da Japon rakipleriyle rekabet edemez. Bu nedenle Fiesta'nın global bir model olamayacağını anlayan Ford, modeli Amerika'da üretmeme kararı alır. Şirket 3. jenerasyon Escort'un global bir model olabileceğine karar verir. Bu defa Amerika'daki Ford Tasarım Departmanı global model olacak olan yeni jenerasyon Escort'un tasarım çalışmalarına başlar. Tüketicilerin hatchback modellere talebi arttığı için model hatchback olacaktı. Bu hedefle 1980'de 3. jenerasyon Escort satışa çıkar. Tamamen yeni bir tasarıma sahip olan model ilk defa hatchback olur. Böylece Escort MK3 hem Avrupa'nın en çok satan otomobili Volkswagen Golf ile hem de Amerika'da çok satan Toyota Corolla, Honda Civic gibi Japon rakipleriyle rekabet edebilecekti. Araç ilk defa bu jenerasyonda önden çekişli olur.
Düz hatlı kutu tasarıma rağmen mühendisler hava sürtünme direncini 0.45'ten 0.38'e düşürmeyi başarırlar. Hem bu sayede hem de yeni geliştirilen motor sayesinde Escort hem daha hızlı hem daha yakıt tasarruflu bir otomobil olur. Ayrıca araç ön ve arka bağımsız süspansiyonla daha konforlu bir sürüş sunar. Model sunroof, merkezi kilit, elektrikli camlar gibi donanımlara sahip olsa da hidrolik direksiyon opsiyonu sunmaz. Yeni Escort 1981 yılında Avrupa'da yılın otomobili seçilir. Sadece İngiltere'de 6 yılda 1,5 milyon adet satan model Avrupa'da yüksek satış rakamlarına ulaşır. 1980'de Escort Amerika'da da Ford Pinto'nun yerine üretilmeye başlanır. Amerikan Escort'ta 1.6, 1.9 ve 2 litre olmak üzere daha güçlü motorlar kullanılır. Amerika'da da çok beğenilen yeni Escort orada da büyük talep görür ve kısa sürede Ford Amerika'nın en çok satan modeli olur. Hatta araç 1982, 86 ve 88 yıllarında Amerika'nın en çok satan otomobili olurken 10 yılda 4 milyona yakın satış yapar. Ayrıca Escort Brezilya, Arjantin ve İspanya'da da üretilmeye başlanır. Yani Ford Escort'u global bir model yapmayı başarır. Ancak yeni Escort rallilerde eski başarılarını tekrarlayamaz. Çünkü 4x4 Audi Quattro 80'lerde ralli yarışlarını domine eder. Ford bu güçlü rakiple rekabet edebilmek için sıfırdan ortadan motorlu 450 beygirlik RS200'ü geliştirir. 1980'lerde yüksek performanslı hatchback Volkswagen Golf GTI oldukça popülerdi. Hot hatch pazarından da pay almak isteyen Ford 95 beygirlik Escort XR3'ü de satışa çıkarır. Aracın 0-100 hızlanması 9 saniye olur. Ayrıca şirket daha yüksek performanslı turbolu Escort RS 1600'ü de satışa çıkarır. Aracın Cabrio versiyonu da satışa çıkar. 1986 yılında 3. jenerasyon Escort yerini 4. jenerasyona bırakır. Aslında model MK3'ün makyajlanmış hali gibi olur. İç dizaynda ise yenilikler yapılır. İlk defa ABS opsiyonel olarak sunulur. Pazarda rekabet iyice kızışmaya başlar. 1985 yılında Avrupa'da yılın otomobili seçilen Opel Astra, Volkswagen Golf MK2, Peugeot 309, 1989'da Avrupa'da yılın otomobili seçilen Fiat Tipo, Renault 19 ve Escort arasında ciddi bir rekabet olur. Bu rekabete rağmen Escort Avrupa ve Amerika'da yüksek satışlar yapmaya devam eder. Sadece 6 yıl sonra 1990 yılında Ford 5. jenerasyon Escort'u satışa çıkarır. Ön airbaglerle Escort güvenlik konusunda sınıf atlar. Bu jenerasyonda bagaj hacmi ve iç hacim artar. Hidrolik direksiyon, elektrikli camlar, merkezi kilit, ABS ve klima ile Escort hiç olmadığı kadar donanımlı bir model olur. Ford 1990'larda Arjantin, Brezilya ve Uruguay gibi Güney Amerika pazarı için Alman üretici Volkswagen ile ortaklık yapar. Brezilya'da iki şirketin ortaklığı ile Auto Latina şirketi kurulur. Şirkette üretilen yerel pazar için küçük değişiklikler yapılan Ford Escort, Volkswagen Pointer Ve Volkswagen Logus adıyla satılmaya başlanır. O yıllarda ekonomik sorun yaşanan Güney Amerika'da otomobil pazarı küçüldüğü için maliyetleri ve riski azaltmak isteyen Ford ve Volkswagen böyle bir ortaklık kurmuştu. Ford 1992 yılında 225 beygir güce sahip 4x4 turbolu Ford Escort RS Cosworth'u da satışa çıkarır. Bu canavarın 0-100 hızlanması sadece 5.7 saniye olur.
Boots me out of it.
Maksimum hızı 240 km/saat olan araç Audi Coupe S2, BMW M3, Nissan 300ZX, Toyota Supra ve Porsche 968 gibi spor otomobillerden aşağı kalır bir yanı yokken popüler Volkswagen Golf GTI'den çok daha yüksek performans sunar. Ayrıca 5. jenerasyon Escort ülkemizde Ford Otosan fabrikasında da üretilmeye başlanır. Ford Otosan 1985'te 3 yıl önce Avrupa'da üretimi sonlandırılıp yerini Ford Sierra'ya bırakan Ford Taunus üretmeye başlamıştı. 1993'te ise Ford Taunus üretimi yerini daha modern bir otomobil olan Ford Escort'a bırakır. Otosan Escort'un tanıtımını İstanbul sokaklarında konvoy oluşturup gezerek ilginç bir şekilde yapar. Escort'un için düşlediğiniz yol arkadaşı sloganıyla reklam filmleri yayınlanır. Özellikle aracın sürüş keyfi, performansı ön plana çıkarılır. Otosan 6 yılda yaklaşık 60 bin adet Escort üretimi yapar. Escort hala yüksek satış yapmaya devam etse de artık Ford'un en çok satan otomobili değildi. Çünkü Ford Fiesta liderliği devralmıştı. 1995 yılında küçük değişikliklere uğrayan 5. nesil yerini 6. nesile bırakır. 90'ların tasarım trendine uyularak keskin hatlar yerini daha yumuşak hatlara bırakır. Önceki jenerasyonda kalitesiz plastik kullanıldığı eleştirileri üzerine konsol kalitesi arttırılır. Yol tutuşu ve sürüş konforu revize edilen süspansiyonlarla daha iyi hale gelir. Ancak 1990'larda Escort satışları düşmeye başlar. Çünkü Avrupa halkı artık daha az yakıt tüketen B segment süper mini modelleri tercih etmeye başlamıştı. Avrupa'da en çok satanlar listesinin tepesinde süper mini modeller vardı. 1996'da Volkswagen Golf 634 bin adet satışla Avrupa'nın en çok satan otomobili iken Fiat Punto 560 bin adet satışla ikinci sırada, Ford Fiesta ise 545 bin adet satışla 3. sıradaydı. 4. sırada Opel Astra, 5. sırada ise Opel Corsa vardı. 1993'ten itibaren Ford'da liderliği Escort'tan Fiesta devralmıştı. Escort'un satışları her geçen yıl biraz daha düşmeye başlar. Amerika'da da durum aynısıydı. Amerikan halkı Avrupa halkının tersine tekrar daha büyük otomobiller tercih etmeye başlamıştı. C segment Ford Escort'un satışları 1990'larda her geçen yıl düşerken D segment Ford Taurus 1992 ve 96 yılları arasında Amerika'nın en çok satan otomobili olmuştu. Ford artık satışları düşen Escort'un ömrünü tamamladığını anlar. Escort'u yeni milenyum çağına yakışacak yeni bir modelle değiştirmeye karar verir. Yeni modelde ilk defa Ford Ka'da kullanılan Ford'un yeni tasarım dili kinetik tasarım kullanılacaktı. 1998'de Escort yerini Ford Focus'a bırakır.
Yeni Focus çok beğenilir ve 1999'da Avrupa'da yılın otomobili seçilerek Ford'un başarılı bir hamle yaptığını kanıtlar. Focus yıllık 500 bin adetin üzerinde satış yaparak Ford'un C segment satışlarını tekrar yükseltir. Hatta 2001 ve 2002 yıllarında Avrupa'nın en çok satan 3. otomobili olan Ford Focus, Fiesta'dan tekrar liderliği devralır ve Ford'un Avrupa'da en çok satan modeli olur. Son jenerasyon Escort ise Arjantin gibi ülkelerde 2004 yılına kadar üretilmeye devam edilir. Üretimde kaldığı 35 yıl boyunca dünya genelinde toplamda 20 milyon adet satış yapan Ford Escort, F-150 Pickup ve Fiesta'nın ardından Ford tarihinin en çok satan 3. modeli olur. Escort hem Ford tarihine hem de otomotiv tarihine damga vuran bir otomobil olur.